Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyle tekrar sizlerleyiz. Kıymetli izleyenler, Esad Türkiye'nin bölgesini vurdu. Değerli izleyenler, Esed rejimi güçleri İdlib ve Halep'i vurdu. Suriye'deki Beşar Esed rejim güçleri İdlib ilinin güneyindeki stratejik M dört karayolu çevresi ve Türkiye'nin desteklediği Özgür Suriye Ordusu'nun himayesinde olan Halep'in batı kırsalına saldırılar düzenledi. Rejim askerleri ve İran destekli terörist gruplardan oluşan rejim güçleri İdlib'in güneyindeki Halep ve Lazkiye illerini bağlayan stratejik M dört karayolu çevresini ve Halep'in batı kırsalındaki sivil yerleşimlerle rejim karşıtı askeri grupların cephe hatlarına ağır silahlarla saldırdı. Sivil savunma kaynaklarından alınan bilgiye göre rejim güçleri gün içinde İdlib'in güneyindeki M dört karayolunun çevresindeki Şinan, Rüveyha, Kansafra, Minf, Beynin, Kefevrete, San, Sermin ve Maratile'ye köyleriyle Halep'in batı kırsalındaki Kefaramme ve Bilente köylerini karadan karaya atış yapılan silahlarla hedef aldı. Öte yandan rejim güçlerinin sabah saatlerinde sivillerin sığındığı Maram kampına düzenlediği saldırıda ölü sayısı dokuza yükselirken yaralı durumdaki yetmiş beş sivilin tedavileri devam ediyor. Değerli izleyenler, Türkiye, Rusya ve İran iki bin on yedideki Astana toplantısında Esed rejiminin kontrolünde olmayan alanda dört gerginliği azaltma bölgesi oluşturma kararı aldı. Rejim, İran destekli teröristler ve Rusya saldırılara devam edip dört bölgeden üçünü ele geçirip İdlib'e yöneldi. Türkiye, Eylül iki bin on sekizde Rusya ile ateşkesi güçlendirmek için ek mutabakata varsa da saldırılar Mayıs iki bin on dokuzda tekrar şiddetlendi. Türkiye ile Rusya'nın beş Mart iki bin yirmide sağladığı yeni mutabakatın ardından ateşkes büyük ölçüde korunuyor. iki bin on yedi iki bin yirmi döneminde saldırılardan kaçan yaklaşık iki milyon sivil Türkiye sınırına yakın bölgelere göç etmek zorunda kaldı.